Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda NUCA. Bugün sizlerle birlikte mid Jax yapacağız. Karşımızda Renekton var. Timsahın derisini yüzeceğiz arkadaşlar. Oyuna geçelim. Go. Tekrardan merhaba arkadaşlar. İlk olarak E'yi açıyoruz. Renekton yakın vuruş hero'su olduğu için dibimize girmesini engelleyeceğiz bu sayede. Hemen lane'imize doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. İlk item üçlü çıkacağız arkadaşlar. İkinci item Hextech kılıcını çıkacağız. Zaten Jax'ın saçma bir hasarı var. İki item sonra karşımızda kimse duramayacak. Evet arkadaşlar, karşımızda Renekton var. Geldiği yere tekrardan göndereceğiz lağımı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, E sayesinde güzel bir hasar bıraktık kendisine. İkinci olarak W açacağım. Arkadaş dibime doğru girdiği için, yakın hero'su olduğu için W kafasında patlatacağım arkadaşlar. Aynen şu şekilde bakın. Bakın ilk kanı aldık arkadaşlar. Çok güzel. Evet. Bir an ölmeyecek sandım ama öldü. Çok güzel. Umarım bu şekilde devam edeceğiz. Evet, Renekton'da ışından var. Tutuştur yok. Bu bizim için güzel bir şey. Evet, tekrardan hemen B atıp geldi. Şimdi bekliyoruz. Minyonlara son vuruş atmaya çalışacağız. Hayır, tamam. Hiç problem değil. Kuleden hasar yedik. Olsun. Olsun. Hiç problem yok. Açılmasını bekliyorum arkadaşlar. Renekton'un veya bana dalmasını bekliyorum. Daldığında karşılığını vermeye çalışacağım. İlk kan almış olsam da Renekton ilk levellerde benden oldukça üstün. Tamam. Gayet güzel. Girdi çıktı olsun. Tamam. Problem yok.
Tamam. Hiç problem değil. Böyle kaçtık. Tamam. Geri çıktık arkadaşlar şimdi. Tekrardan bakıyoruz, gitti mi? Gitmedi. Bekliyor hala. Tamamdır. Gitti arkadaşlar. Tehlike geçti. Arkadaşlar siz değerli abonelerimizi sadece LOL videolarıyla bırakmayacağız. İleri zamanlarda, yani önümüzdeki günlerde çeşitli oyun videoları, oyun serilerine başlayacağımızı buradan bildiriyorum. Şimdiden haberiniz olsun. Takip etmek için beğenip abone olmayı unutmayalım. Hemen buradan yapıyoruz. Oo, tamam, problem yok. Hiç problem yok. Master zaten ölecekti. Tamamdır. Gayet güzel arkadaşlar. Farmda olsun, lane'de olsun, her şeyde öne geçtik Renekton'a karşı. Bu bizim için bir artı demektir. Tek atmaya başlayacağız arkadaşlar. Şu anlık tabii ki atamam tek. Çünkü karşımdaki adam her ne kadar ilk kanı almış olsam da zorlu bir rakip. Evet, bizim karşı A D C kastı. Biraz zorlu bir maç olacağını düşünüyorum. Moral bozmuyoruz. Benim bir B atıp geliyorum arkadaşlar hemen. Hemen B atıyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şuradan yaptık. Hemen Olaf'a doğru bir yol alacağız arkadaşlar. Olaf'ı kesmeye çalışacağız. Tabii kesmemiz biraz zor. Tamam, onu bıraktık. O öldü. Gayet güzel. Gayet hoş bir kill aldım, oldu bizim için. Tamamdır. Tamam. Bu da güzel. Bu da güzel. Böyle devam ediyoruz. Tamam. Nati geldi. Hiç problem değil. Tamam. Hiç hiç problem yok.
Evet, hadi dalmasını bekliyorum Nati'nin bana. Yok, dalmıyor. Tamam. Tamam. Hop, sıyırdık. Tamamdır. Problem yok. Tamam. Bir B atıp gelmem gerekiyor arkadaşlar. Manam azaldı. Ama lane'i bırakmayacağım burada tabii ki. Onun için biraz daha bekleyeceğim. Minyonları alıp öyle B atacağım hemen. Tamam, onu kaçırdık. Problem değil. Tamam, onu da aldık. Buradan da bir B atıp geliyoruz hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son hız. Hemen hızlı bir şekilde mid'e gidiyoruz. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Master'ın ne yaptığını anlamış değilim. Hiç önemli değil. Moral bozmuyoruz. Devam ediyoruz. Renekton kule altından çıkamıyor arkadaşlar. Tamam, çıkmasın. Tamam, gayet güzel bir şekilde hasarımızı verdik. Stun'ımızı yerleştirdik. Ağzının üstüne yumruğu vurduk arkadaşlar. Timsahın derisini yüzeceğiz arkadaşlar şimdi. Bizim bir bota gitmemiz gerekiyor ama Kai'Sa çok kastığı için bota gitmeyeceğiz. Şimdi şöyle bir dalacağız arkadaşlar. Tamam, gayet güzel. Ultisini açtı. Ben de açtım. Kaçmıyoruz. Vuruyoruz. Tamam, gayet güzel. Tamam. Böyle devam. Hemen B atıp tekrardan geliyoruz hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde. İlk önce bir bota roam deneyeceğiz. Bota yardıma gitmem gerekiyor arkadaşlar. Ben ileri, ileri olduğum için, bot geri kaldığı için elimden geldiğince botu öne geçirmeye çalışacağım. Umarım başarılı olurum. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Desteğe geldiğimi kendilerine bildiriyorum arkadaşlar. Tamam, hiç problem değil. Hiç problem değil. Gayet güzel bir şekilde killimizi aldık. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Renekton'u S S'liyoruz. Solo'ya gidiyor çünkü. Buradan totemini alacağız. Hemen şuradan minyonları itip arkadaşlar karşı kuleye hasar vermeye çalışacağız. Solo'da Renekton kill alamaz orada. Ummuyorum çünkü kastırmadım kendisini. İki kişinin arasından da kill alacağını pek düşünmüyorum. Kastırmadığım için. Birazdan arkadaşlar karşı ormana girebilirim. Olaf'ı ormanda yakalayabilirim. Deneyeceğim. Bir kule plate'i alıp hatta iki kule plate'i de alabilirim. Benim için oldukça güzel bir durum olacak. Önde olduğum için daha da öne geçmeyi istiyorum. Tamam. Tamam. Tutuşturu bıraktık. Tamam. Gayet güzel. Çok hoş bir kill alımı oldu arkadaşlar yine bizim için. Evet, Olaf geliyor. Hemen çıkıyoruz. Tamam. Hiç problem değil. Alamaz. Tamam. Hemen B atıp tekrar geliyoruz arkadaşlar. Biz Olaf'ın redine gireceğiz arkadaşlar. Umarım Olaf'ı yakalarız burada. Tamam, yok. Olsun. Hiç problem değil. Hiç problem değil. Tamam. Buradan gidip hemen Renekton'a arkadan saldıracağız arkadaşlar. Eğer burada durursa. Tamamdır. Gayet güzel. Tamam. Gayet hoş. Gayet hoş. Tamam. Tamam. Üstünlüğümüzü göstermiş olduk arkadaşlar. Orada burada rahat rahat gezemeyecek. Her an aklında soru işareti olacak. Jax nereden gelip beni öldürecek diye. Tamam. Tamam. Gayet güzel. Bir tane vurduk. Yani ona kule altında vurmam arkadaşlar. Aklını başını topla, seni kule altında bile keserim demek anlamına geliyor. Evet, hiç problem değil. Geliyoruz. Geldik, geldik, geldik. Tamam. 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 Hiç problem yok. Hemen oraya geldim. Geldim, geldim. Az daha dayan Master. Kaçırma onu. Kaçırma. Tamam. Gayet güzel. Gayet güzel. Buradan da kuleye hasar verip hatta kuleyi alabiliriz arkadaşlar. Hazır kimse yokken burayı oldukça öne geçirebiliriz. Hemen burayı öne geçeceğiz. Renekton'u haritada görüyoruz. Gelmeye cesaret edemiyor. Bence de mantıklı bir karar. Gelemez zaten buraya tek başına. Hemen kulemizi aldık.
Tamamdır. Gayet güzel. Renekton karşımıza çıkabilir buradan. Mid'deymiş. Olsun. Hemen midine gidiyoruz. Bakıyoruz burada. Mavisi yok. Zaten Olaf'ın mavisi şu an üzerimde. Buradan kulemi vermeden önce gitmeliyim oraya. Hızlı bir şekilde. Evet, evet, evet. Tamam, geldim, geldim. Minyonlar tutmam gerekiyor. Kuleye fazla hasar vermemeleri lazım. Tamam, gayet hoş bir farm alımı oldu. Evet. Renekton şu anda görmüş olduğumuz gibi hemen geldim. Tamam. Hemen buradan ejdere giriyoruz. Hemen ejderi keseceğiz. Gayet güzel bir durum arkadaşlar. Hemen buradan bota yardıma gidiyoruz. Botu S S'liyoruz. Geldik diyoruz bota. Tamam, buradan bota destek. Tamam. Kaysa arkada kaldı. Oldukça güzel. Tamam. Tamam. Bunu da aldık. Hemen buradan Olaf'ın ormanına gireceğiz. Olaf'ı bekleyeceğiz arkadaşlar ormanında. Hemen buradan Olaf'ın ormanına girip middeki kuleyi alabilirim arkadaşlar. Fazla zorlamayacağım ama kule için. Ben burada Olaf'ı beklemeyi tercih ediyorum. Tabii ki bakıyorum. Olaf on saniye bekleyeceğim arkadaşlar. Gelirse gelir, gelmezse giderim. Olaf evet haritada göründü. Hemen çıkıyoruz fazla zaman kaybetmeden. Buradan Olaf'ın ormanını dönüyoruz. Evet, hızlı bir şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ilk item üçlü çıkmamızın çok faydasını gördük. Hemen B atmamız gerekiyor. Solayı ileri taşımışlar. Veya atmıyorum B. yüz gold'a daha ihtiyacım var. Hayır, Master ölmezse çok güzel olur ama öldü. Tamam, ölmedi. Gayet çok güzel. Çok güzel. Çok çok çok. Tamam tamam tamam. Master'ı çok iyi kurtardık arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı lütfen unutmayalım. Evet. Olaf'ı yakalarsam burada Olaf'ı keserim. Garen'e geldi mi bildiriyorum. Evet tamam. Karşı takım çıkıyor arkadaşlar. Tamam, bildirdik. Tamam. Olamaz. Ölmemem gerekiyor. Tamam tamam. Çok güzel. Çok güzel. Çok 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 güzel. Bir daha söyleyeyim mi arkadaşlar? Tekrar söylerim. Çünkü çok güzel bir şeydi bu ölmememiz. İyi kurtulduk. Tekrar söylüyorum. Çok güzeldi. Buradan hızlı bir şekilde gidiyoruz. İlerliyoruz. Tamam. Burada Kai'Sa'nın önüne geçebilir mi aslında arkadaşlar? Şuradan. Yok. Olaf burada arkadaşlar. Bakın şimdi Olaf burada.
Tamam, gayet güzel, çok güzel. Buradan Gnar'a gideceğim arkadaşlar. Gnar kesebileceğimi düşünüyorum. Çünkü stun'ımı yapıştırdım. O da bana yapıştırdı. Tamam. Hiç problem değil. Hiç problem değil. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu kadar. Bu karakter bu arkadaşlar. Tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çok güzel oldu. Bizim için bu harika bir oyun. Mid Jax'ın gücü bu arkadaşlar. İlk videoda bunu yapamamıştım. Neden yapamamıştım? İlk videomuz olduğu için fazlasıyla heyecanlıydım. Ne diyeceğimi bilemiyordum. Tabii şu anda da yine heyecanlıyım arkadaşlar ama tabii ki bu üçüncü videomuz olduğu için biraz daha ısındık. Yani nasıl desem, konuşmaya oynarken normalde sessiz bir şekilde odaklanarak oynardım. Artık konuşarak oynadığımız için oyunları alıştık diyelim arkadaşlar. Yani alıştık artık, yavaş yavaş alışıyoruz. İnşallah sizin de yani gördüğüm, bizde gördüğünüz hataları bize söyleyerek yanlışlarımızı düzeltmemize yardımcı olabilirsiniz. Hemen bakın buradan kestik. Buradan bunu da keseriz arkadaşlar. Tamam, gayet güzel. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar skorumuz da gayet güzel. Mid Jax arkadaşlar ilk videoda yapamamıştım. Düşündüm kendi kendime, ilk videoda yapamadım. Bari bu videoda siz değerli takipçilerimize biz bunu sunalım. Bakın kule altı kesiyoruz arkadaşlar. Yani yok böyle bir şey. Kule altında Renekton'u tek kesiyoruz. Timsahın derisini soyduk arkadaşlar. Tabii ki bu asla bir şey olarak değil. Hayvanları hepimiz seviyoruz. Hayvanları koruyoruz. Hemen buradan bir ejder alacağız arkadaşlar. Gayet güzel. Çok güzel. Tamamdır. Buradan hemen B atıp hızlı bir şekilde soloyu iteceğiz arkadaşlar. Onu görmedik arkadaşlar. Görmedik sayıyoruz. Gözümüzden kan, kan gelmesini istemiyoruz. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar. Hemen gidiyoruz.
Hiç korkmadan direkt dalıyoruz arkadaşlar artık. Çünkü oldukça çok fazla kastık. Rahatlıkla artık tekleyebiliriz hepsini. Tamam. Bu kadar da arkadaşlar. Mid Jax'ın gücünü size göstermiş olduk. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere bir dahaki videomuzda. Tekrardan hatırlatıyorum. Sadece LoL videoları değil, çeşitli videoları da yükleyeceğiz arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.